Bugün 25 Kasım, Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü ve aynı zamanda Toplumsal Cinsiyete Dayalı Şiddete Karşı 16 Günlük Aktivizm kampanyasının ilk günü. Kampanyanın bu yılki teması kadınlara ve kız çocuklarına yönelik dijital şiddet ve mesajı ise çok net: Dijital şiddete noktayı koy. Dijital şiddete dair söylenecek söz elbette ki çok. Ancak ben bugün bu noktayı koyarken neyle mücadele ettiğimizi daha iyi anlayabilmek adına dijital şiddete dair belki de en büyük yanılgımız üzerinden konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani dijital şiddeti sadece ve sadece sanal alemden ibaret görme yanılgısından bahsediyorum. Bu yanılgının farkında olmak gerçekten çok önemli çünkü dijital şiddet yer veya zaman tanımadan kesintisiz sürebilir. Yani gece veya gündüz demeden bir bildirim sesiyle yastığınızın altından sizi yakalayabilir veya en mahrem anınıza çok kolay bir şekilde sızabilir. Bu yönüyle de aslında en başta belki de şunu söyleyebiliriz: güvenli alan hissini tehdit eder dijital şiddet. Dolayısıyla dijital şiddete maruz kalmak veya kalma ihtimali dahi birçok insan için tetikte olma davranışını arttırıyor. Yani bir yanıyla da izleniyor olabilirim, izleniyorum korku ve endişeleri nedeniyle kendi davranışlarını otosansür uygulamaya itiyor. Ve belki de tüm bunlar içerisinde baş etmesi en zor olan şey dijital mecranı unutmuyor olması. Yani bir fotoğraf, bir ifşa veya bir yorum internette kaldığı sürece siber zorbalık tekrar tekrar yaşanır. Yani dijital şiddet bu tekrar eden döngüsel yapısı nedeniyle ve aynı zamanda içerisinde barındırdığı sayısız aktörün etkisiyle iyileşme sürecini devamlı olarak sabote eder ve travmatik deneyimi sürekli şimdi de tutar. Ve bu bir yanıyla aslında kronikleşmiş kaygı demek. Başta da ifade ettiğim gibi dijital şiddet çok katmanlı bir konu. Ama sadece bu iki yönün farkında olmanız dijital şiddetin sonuçlarının dijital alandan ibaret olmadığını anlamanız için yeterli. Dolayısıyla hissedilen tüm kaygı, korku ve endişelerin her biri gerçek. Ve diğer tüm şiddet türlerinde olduğu gibi dijital şiddet yine sizin herhangi bir şekilde yaptığınız bir hata veya yanlışın sonucu değil, olamaz da. Kampanyanın bu yılki mesajını bu anlamda çok kıymetli buluyorum. Çünkü bu döngüyü kırmak ve dijital şiddete noktayı koymak demek ulusal ve uluslararası düzeyde acil alınması gereken önlemler ve koruyucu mekanizmalar demek ve biz bu mücadelede yalnız değiliz.